Hi everybody. Hoş geldiniz kanalıma. Vlog çekiyoruz. Vlog iki çekiyoruz. İlk vlogum çok izlendiği için tatil vlogu çekiyoruz.
Tatil.
Cemile ile olan tatilim izlendiği için Cemile'yi götürüyorum haliyle. <laughs> Başka kimse yok arabada. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Muavinim çok kötü. Bir kere <laughs> geçen seneden bugüne hiçbir değişiklik olmamış ve hala konum okuyamıyor. Ama bu sene şöyle bir şey yaptık. T V'ye bağladım.
Şöyle göstereyim.
Artık bir sıkıntımız yok. Ben oradan kendi kendime bakıyorum yoluma.
Onu da ben bağladım bu arada.
<laughs> Ben mi bağlayayım hayatım yani onu da?
Kendisi bağlayamadı.
Burada araba kullanırım.
Yani muavinliğime laf ettiğin için.
Ay çok güzelim ya. Kırmızı ışıkta biraz güzelliğimi göstermek istedim.
Maşallah maşallah.
Böyle biraz süreceğim.
Şunun kombinine bir bakın.
Altımda şort var bu arada. Altımda şort.
Altında, altında yok. <laughs> Yok.
Şortum var ama sadece bir şeyler yiyip içtiğimiz için göbeğim çok fazla şişti. O yüzden fermuarı ve düğmeyi açmak zorunda kaldım sığmadığım için. O yüzden bunu üstüne indiriverdim görürsünüz bir yerimi diye.
Görürsünüz bir yerim diye.
Şimdi e, yolu yarıladık gibi hissediyorum ama yarılamamış da olabiliriz. iki saat otuz beş dakika gösteriyor şu an. Gayet iyi gidiyoruz yolda. Bazı şeyler, Konyalılar yol vermiyor ama olsun.
Dış mihraklar.
Yine de iyi gidiyoruz ya. Yine de iyi ilerledik be.
Yine de iyi ilerledik. Birazcık da yol.
Ne diyorsun sen minibüsçü parçası?
A few moments later.
Bak burası da. Neredeyiz?
Bakalım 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 nerede.
Ee, Tabea, Muğla.
İyi şeyler yapışmış cama.
Tabea ne kız? İlk defa duydum.
Cahilliğimiz şaka mı?
Ama yollar çok iyi bu arada bu yer bayağı iyi bak. Yine atmışlar asfaltı. Vallahi kaymak gibi araba bir kayıyor. Huf diye kayıyor yani. Aşko kuşko geliş yapıyor. Hadi gel artık ayol.
Bir şeyler aldım.
Tamam. Oh arkadaşlar. Çok yoruldum. Hemen sandviçi aç bir gömelim.
Allah.
Benim diyet gitti. Anası bellendi diyet.
Boş ver.
Ama tuvalet temizdi. Allah'ım şeller. Şel kalp ben ya. Bir önceki durduğumuz yerden sonra cennet gibi geldi. <laughs> tuvalet, tuvalet çok kötüydü. Tuvaletin içinde kocaman kolum kadar bir shit vardı. <laughs>
Woohoo. Oha ne kadar güzel şeyler Oha.
Bodrum'a gel.
Slay bu arada.
Ay bu arada ben Bodrum'a ilk defa geliyorum. O yüzden bu kadar şaşkınım yani. Hiçbir Bodrum görmedin yazmayın altına, görmedim hayatım ya. İlk defa Bodrum'a geliyorum.
Ben her gün gelirim Bodrum'a.
Fethiye, Antalya dedim her yer. Ay geldik ayol. Benim şaptım kaymış ama o sırada.
Çok sıcak.
Yandım kız, çillerime bak, azdı. Dudağımı nemlendirmeden hiçbir yere gitmem. Berat'ın yanına geldik. Bir ona görünüp hemen otele yerleşeceğiz. <laughs>
Hiç yardım etme. Oradan git kamerayla çek, tamam mı?
Oraya değil, oradan düz gideceğiz.
Ay <laughs> baba.
<laughs> Ağzım dolu, konuşamıyorum. Çok sıcak. Ay. Hızlı yürü, hızlı. Güneşteyim.
Ya abla.
Bizim girdiğimiz gibi yatmamıza kaç puan ya?
On.
Çok sıcak ya. Böyle bir sıcakta ben tatil yapabilir miyim bilmiyorum gerçekten. Klimanın içeriği soğutmasını bekliyorum.
Sıfır. Soğuk mu?
Kızgınım ama şu an. Kızgın. Evet arkadaşlar, giyindik. Bir anda nasıl ışınlandık buraya. Ben yatıyordum şurada, sonra Cemile dedi ki acıktım abla, gidelim dışarı çıkalım. Ve Cemile ile çıkıyoruz. Ay, olay oldum bu arada ben.
Ben çok iyi parlıyorum.
Ay olay, yemek yemeye gidiyoruz şimdi. Hazırlandım bak. Prenses gibi oldum, beni göster. Ay olay görünüyorum.
Olay.
Cemile de Nike takım giydi. Olay gözüküyor. Diyoruz. Berat'ın canı tavuk dünyası çekiyor. Gerçekten buraya gelip tavuk dünyası yersek.
<laughs> Yiyeceğiz galiba.
Neyse yarın Nusret'e gideriz artık.
Tavuk dünyası.
Ne yiyeceğiz başka? Bize şans mı bıraktın? Tavuk dünyası, tavuk dünyası diye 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 başım şişirdi.
<laughs> Işık çok arkamdan.
Otoparka bıraktım. O diyor ki adam bir saatliği yüz elli lira. Yuh. Bir de diyor ki on ikiden önce gelir misin?
<laughs>
Sana ne ayol parasını verdikten sonra. Bir de on ikiden sonra daha farklı fiyat mı söylüyor acaba? Arkadaşlar o kafamda bir sıcaksa böyle.
Baksanıza.
Arkadaşlar bir vizyon eksikliğiyle birlikte tavuk dünyası yiyoruz. Ama sıkıntı yok. Yarın düzelteceğiz bunların hepsini. Hiçbir sıkıntı kalmayacak. Yiyip gelelim.
Ay geziyoruz, yemeğimizi yedik Cemile Hanım. Şöyle sizi bir güzel çekeyim. Anlat bakalım bugün vlogumuzda neler var?
Ee, buranın güzelliği.
<laughs>
Ben hiç bilmem ki böyle şeyleri.
Buranın ünlü yerlerinden diye. Ay evet, böyle işte geziyoruz. Daha dün bir yere girdik mağazaya. Çok güzel şeyler vardı. Ama çok pahalıydı. O yüzden bir şeyler almadım. Ama geziniyorum hala. Bir şey bulursam size de göstereceğim. Güncelleme yapıyorum. Ben bittim.
Bayılan.
Yürümek istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Arabaya binmek istemiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece yatıp uyumak istiyorum. Bacaklarım çok yoruldu. Otelde açayım artık. Manzara da yani manzara. Ay dur ayol.
Ay git.
Uzunlarla mı geliyorsun? Ne yapıyorsun Allah belası. Geldim. Geldiğim gibi makyajımı sildim ıslak mendil. İnanır mısınız, ıslak mendille yüzümü sildim. Ben yatıyorum. Sabah görüşürüz. Günaydın, günaydın. Kahvaltımızı ediyoruz. Sonra da denize gidiyoruz. Bir anda uyandık kalktık. Evet, kemerler takılmalı.
Kemerimiz çalıyor.
Dörtlüler kapatılmalı.
Ben takamayacağım şu an.
Siktirler çekilmeli.
<laughs>
Böyle bir yere geldik. Yani yanma garantili arkadaşlar şu şemsiye. Keyfim çok yerinde, şu an yatıyorum. Bir denize girip çıkacağım. Sonra da yemek yiyip biraz uyuruz herhalde. Böyle bir yemek kısmı var, oraya geldik. Şimdi oturduk, yemeklerimizi göstereceğim size. Bir yemek yiyip tekrar şuralarda bir yerlerde oturuyoruz. Oraya geçeceğiz. Ben makarna söyledim. Cemile de pizza söyledi. Bir de kola. Burayı ben çok beğendim bu arada. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, denizimizden çıktık. Şimdi otele gidip hazırlanacağız. Ve ne yapacağız? Nusret'e gideceğiz. O yüzden e, biraz erken çıktık. Aslında erken de çıkmadık. Saat şu an beş buçuk. Çok iyiydi bu arada gittiğimiz yer. Ben çok memnun kaldım. Bodrum'da hala böyle bir yer kalması beni biraz sevindirdi açıkçası. Yine Antalya'ya göre biraz pahalı ama sıkıntı yok. İyiydi. Ben beğendim. Sen beğendin mi?
Ben de beğendim. Güzel.
Cemile de beğendi. Ve çok ilgililerdi. Teşekkür ederiz. Zaten iki üç e, gün burada olduğumuz için büyük ihtimal yarın ya da yarından sonra tekrar burayı tercih edeceğim. Çünkü beğendiğim için ve kendimi riske atmak istemediğim için. Ay evet, gidiyoruz, çıkıyoruz. Cemile buraya bak. Ay olay görünüyorsun. Sen de beni çek. Ay nasıl görünüyor?
Slay, şuna bakın, ayakkabılarına bakın.
Topuklu ayakkabılarım var Cemile'nin elinde.
Evet.
Ay.
Al.
Olay. Şimdi gidiyoruz. Yalıkavak'a gideceğiz. Ay düşüyordum. Arkadaşlar Cemile yine konuma bakıyor. <laughs> Başımıza ne gelecek belli değil şu an için. Neyse yol kırk beş dakika falan gösteriyor ama bence daha fazla olacak çünkü e, trafik varmış.
Ay olay bu arada.
Bu nasıl bir hava ya dayı? Bu ne ya?
Burası çok iyi bu arada. Hayatımda gördüğüm en güzel manzaralardan biri.
Ay uzunlarla gelme be. Evet arkadaşlar geldik. Şu an Yalıkavak'tayız. Nusret'e doğru yürüyoruz. Yemeğimizi yiyelim. Bulduğumuzda Nusret orayı da çekeyim size. Bu arada ara ayakkabımın arkası çıktı şu an. <laughs> Terlik gibi lakıdı lakıdı yapıyor. Olay.
Ay burası ne güzel.
Çok iyi.
Şöyle hemen birazcık uzaktan <laughs> gelinlikle gelmiş buraya.
Gelinlikle gelseydim bacım.
Git ayol.
Zürafalara gel. Sen de ben. Mavi ben.
Zürafalar. <gasps> Bunlar ne?
Pembe sen.
Ay, Louis Vuitton'a girelim mi?
Louis Vuitton'a girebiliriz gerçekten bu arada.
İlk bir yemek yiyelim. Benim karnım gerçekten çok acıktı.
Tamam.
Girişi nerede?
Ha?
Girişi nerede?
Bilmiyorum, şurası büyük ihtimal. Play. Adama bak. Ama. Slay.
Geldim geldim.
Geldim. Bekliyorum. Ne oldu size?
Bir şeyler baktım, hemen sıkıldım değil mi?
Evet. Biraz sıkıldım. beş yüz bin saat.
Bir, bir tane daha bir şey bakacağım, başka bakmayacağım.
beş yüz bin saat dolanmaca.
Sapık gibi çekme.
Sapık gibi çekiyorum.
Artık gezmemiz bitti. Dolandık her yere.
Evet.
Gerçekten ben çok yoruldum. Cemile yoruldum mu yorulmadım bilmiyorum. Bu arada iğrenç çıkıyorum kamerada. Göbeğim.
Dönel kavşakta Bodrum Caddesi istikametine doğru birinci çıkıştan çıkın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, artık otele dönüş yolundayız. Nusret'te bayağı o kadar çok yedik ki gerçekten ben artık kusma seviyesindeyim. Cemile'yi bilmiyorum ama tatlıyı da yedik. Hesap da ona göreydi. Ama çok beklettiler beni. Ben çok sinirlendim. Yani dedim ki beş dakika daha beklersek gidiyoruz dedim. Onlar da bizim sanki sesimizi duymuş gibi birkaç kişi aldılar ve bize oturma yeri açıldı. Oturma yeri açılınca da ben biraz daha bekledim. Sonra oturduk zaten. Güzeldi. Bu arada çalışanlar çok tatlıydı hepsi.
Böyle. Geçiyoruz artık. <gasps> Yeto. Vlog burada biter. Arkadaşlar. Daha ne yapayım sizin için? Daha ne yani? Günaydın, günaydın. Uyandık. Sabah kahvaltı yapmadık bugün. Orada yaparız diye düşündük. Dün gittiğimiz yere gidiyoruz.
Girin.
Memnun kaldığımız için. Berat, arkadan bir kapat şarkıyı. Berat da var bugün.
Evet.
Gördüğünüz üzere. Şuradan göstersin kendini.
Hi biçler.
Hay biçler. Öyle işte. Bugün geç uyandık biraz. Dün çok yorulmuşuz. Bugün saat on bir. Zaten dün de on birde gitmiştik. <laughs> Slay. Evet, kahvaltı bekliyoruz. Bir şeyler söyledik. Bu arada geldi. Hemen.
Keşke diğer kahvaltı
Bir sıkıntılar oldu. Güneşten nereye kaçacağımızı şaşırdık. Burada böyle bir alan var. Oraya oturduk. Ben biraz yatayım.
Bir şey alsana kanka yanında. Senin de o fotoğraflarını ben çekeceğim.
Bir o eksik, bir ondanım eksik. Aynen. Gidiyoruz. Bugün de bitti. Berat önden önden gitmeyi tercih ediyor yine.
Selam Lubunyalar.
Bugün oturduğumuz yer çirkindi, güneşti. Sürekli güneş alıyordu. O yüzden bugün memnun kalmadım ama dün memnun kalmıştım. Dün iyiydi. Bugün kötüydü. Berat'ta biz zaten iki gün kalıyoruz. Biz de bir gün takılmamayı tercih ediyor. Böyle bir şey yani, bu da böyle.
Evet arkadaşlar, ufak çaplı bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ben hazırlandım. Cemile de hazırlandı. Bugün öyle ağam şam bir yere gitmiyoruz ama yine de süslendik. Çünkü vlog çekiyorum. Bugün e, waffle yiyeceğiz Cemile ile birlikte. Berat'ın yanına geldik ama Berat asla yok hiçbir yerde. Sabah vardı sadece. Arkadaşıyla dışarı gitti. Biz Bodrum'dayız. Berat'ın yanına geldik.
Olay görünüyorsun bu arada. Hayran kaldım.
O zaman bir poz çek de şenlenelim. Evet, merhaba arkadaşlar. Zuma'ya oturamadık çünkü çok dolu ve çok sırası vardı. Ve ben dün Nusret'ten sonra bekleme şeyimi bitirdim. Sabrımı. Cemile de var. Cemile bana ışık tutuyor. Güzel çıkayım diye. Çünkü neden olmasın. <laughs> Cemile çikolata içinde kalmasın diye benim kaşığımı aldı. Ay yuh ayol, geri koyma bari. Pis pis şeyi. Ben böyle bir şey yiyorum. Cemile de oradan kedinin ciğere baktığı gibi bakıyor. Umarım istemez. Güzel mi? Cemile, yemin ederim çok iyi. Çok iyi. Yedik içtik kalktık, gezdik. Biraz bikini baktık. Bikinilerde iyi bir şeyler kalmamış. Hep kötüleri kalmış. Bir tane gözlük aldım ben. Çok güzel aynalı bir gözlük. Beğendim. Gidiyoruz artık. Bir de toparlanmam lazım acil. Çünkü gerçekten odayı öyle bir bıraktım ki size anlatamam Cemile.
Ay çok kötüydü ya.
Odanın halini bir görseniz var ya, samanlıkta iğne aramak gibi bir şey bulmak.
Adım atacak yer yok.
Öyle. Gidip toplayalım. Biz geldik.
Ay gözüme çarptım.
<laughs>
Acıdı mı?
Of, acıdı biraz.
İşte bana ne?
Derken
<laughs> Ay, hemen şey bu bu arada şey temizleme şeyi.
inanamıyorum sana. Yarın ke-
Makyaj temizleme mendili.
yarın yarın kendin temizlersin buraları. Bana neyse.
Çok kırıcısın. Ben de işim bitti tabii artık.
Bitti seninle işim.
O Isparta'ya yürüyerek git o zaman. <laughs>
Isparta'yla otobüsle bile giderim buradan.
Neyse arkadaşlar, iyi geceler diliyorum. Biz makyajımızı silip yatışa geçiyoruz. Evet, tatilimiz bitti. Artık dönüş yoluna geçiş yaptık. Vlogu buraya kadar izlediyseniz hepinizi öpüyorum. İnşallah tekrar bir tatil vlogunda görüşürüz. Sanmıyorum ama görüşürüz. Bütün parayı bitirdik. <laughs> Yarın ölürsek bu parayı ne yapacak bu millet? Düşünmektense bugün paranızı yiyin, için, gezin, tozun diyorum. Ve vlogu böyle kapatıyorum. Herkesi öpüyorum.